Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir arkadaşımız bize özelden S M S atmış. Arkadaşımızın isteği üzerine orgu bana tanıtabilir misin demiş. Arkadaşlar org bildiğimiz gibi gördüğünüz gibi P A altı yüz gözüküyor mu? Biraz karanlık düşüyor ama bakın bir sürü videomda bunu tanıttım, hemen hemen bayağı bir videomda. Yine arkadaşımızı kırmak istemedim. Bakın gördüğünüz gibi böyle plastik bir şey. Farklı farklı modeller de var. İnternette yazdığınız zaman zaten çıkıyor bir sürü orglar. Eğer org almak istiyorsanız size nasıl kendi bütçenize göre ona göre bir org alın. Yine istek çalışmalarınız oluyor. Onları da en kısa zamanda vermeye çalışacağım. İşlerden dolayı işte orgumuza biraz ara verdiydik. Notalar konusunda anlatmaya çalıştım. Bu arada istek çalışmalarımız oldu. Onları da e, yorumlar kısmından tek tek bulup çıkarıp en kısa sürede e, sizlerle beraber paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydam oluyordur. Bu arada e, yine e, özelden bazı arkadaşlarımız e, kötü S M S de yazıyorlar. Onlar da yazmasın. Eğer kanalımızda bir şey öğrenemiyorsanız yani abone olmanızı da istemem. E, bu kanalda her zaman için e, dolu dolu bir şeyler göstermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince yapabildiğim ne varsa böyle işte kötü insanlar varsa kanalımıza abone olmasınlar. Hem kendim öğreniyorum hem de dilimin döndüğü kadar sizlere böyle göstermeye çalışacağım. Normalde şu org e, bildiğimiz gibi kimse kolay kolay da tanıtmaz, öğretmez, göstermez, bana ne der. Herkes kendi nasıl öğrenirse öğrensindir. Ama ben e, hem benim için hem de sizler için faydalı ol, işte olabilir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Tamamıyla kendi e, dilimde, kendi kapasitemde bilmediğim şeyler var. Gördüğünüz gibi bakın. Bunu da söylüyorum, yani ben şunu biliyorum, bunu biliyorum diye e, kendimi haklı görmüyorum. Bilmediğim şeyler de var, bildiğim şeyler de var. Ben de bildiğim e, yollardan sizlere az da olsa göstermeye çalışacağım. Kötü arkadaşlarımız e, kanalımızda abone olmasın. Bunlar da kötü kötü e, yorumlarda yapmasın. Hele özel S M S atıyorlar. E, kanalımızda numaramız var. Oradan direkt bize WhatsApp'tan e, atan arkadaşlarımız da oluyor. Bunlar da atmasın. Beğenmiyorlarsa bize destek vermesinler. Bakın gördüğünüz gibi orgumuz böyle.
Umarım faydam vardır. Şimdilik bu kadar kısa bir video yaptım. İstek çalışmalarınızı en kısa zamanda yapmaya çalışacağım. Bazı çalışmalarımız oldukça e, çıkarmakta beni güçlük çekiyor. E, dört dörtlükte yapamasam da çıkarabildiğim kadarını paylaşmaya çalışacağım. Umarım faydam vardır. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar demeden önce kötü arkadaşlarımız bize öyle yorumlar yapmasın. Tekrardan söylüyorum. Oldukça rahatsız edici bir durum oluyor. Beğenmiyorsanız, istemiyorsanız kanalımıza abone olmayın. Kötü arkadaşlara söylüyorum bunu. Bize destek veren tüm dostlara çok çok da teşekkürler ediyorum. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.